GO-TEK Yapı, teknik ve şantiye ekibimizin gerçekleştirdiği konut temel ve perde yalıtım projesindeyiz. Su yalıtımının en önemli adımlarından biri ise yüzey hazırlığı. Doğru uygulanmadığında su kaçakları, korozyon ve yapının ömrünün kaybına sebep olur. Yüzeyde yalıtıma zarar verecek keskin köşe ve çıkıntılar giderilir. Tayrot delikleri ya da çirozlar derin, konik kesilerek çıkarılır. Yüzey tamamen hazırlandıktan sonra yalıtım uygulamasına geçilir. Sürme su yalıtım malzemesi sarfiyata göre 2 ya da 3 kat şeklinde uygulanır. Bu proje özelinde Sika Igolflex 203 kullanılmıştır. Su yalıtımı tamamlandıktan sonra yalıtım katmanını korumak adına ısı yalıtım levhaları tüm yüzeyi koruyacak şekilde uygun yapıştırıcı ile yapıştırılır. Son aşamada koruma levhası, ısı yalıtım levhasının üzerine doğru yönde sabitlenerek tüm alana uygulanır. Böylece yapı uzun yıllar boyunca suya ve dış etkenlere karşı dirençli hale getirilir. GO-TEK Yapı, teknik ve saha ekibi olarak zamana yenilmeyen yapılar inşa etmeye devam ediyoruz.